Merhaba arkadaşlar, dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam kurtarmayı başaran, Emanet dizisine başarılı oyuncuları, Halil İbrahim Zeyhan ve Sıra Tümkanlı'nın yepyeni kanallarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetimli bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu, tüm seyirciler sabırsızlıkla, yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında büyük haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.